Dünya Ticaret Örgütü küresel ticaret camiasını her yıl kamu forumu ile bir araya getiriyor ve ticaretin gündemini masaya yatırıyor. Bu yıl kamu, özel sektör, akademi ve sivil toplum kuruluşlarından temsilciler "Geliştir, üret, koru" mottosuyla D T Ö Kamu Forumu'nda buluştu. Forumda dijital ticaret birçok farklı açıdan ele alındı. Karşılaşılan zorluklar ve çözüm önerileri tartışıldı. Etkinliğin ilk gününde Dünya Ticaret Raporu'nun lansmanı yapıldı. Rapora göre yapay zeka ticaret maliyetlerini azaltıp verimliliği artırarak iki bin kırka kadar küresel ticareti yüzde otuz dört ila yüzde otuz yedi oranında artırabilir. Forumda kritik mineraller, A B D ticaret politikasının küresel dijital değişime etkisi ve artan küresel tarife baskıları altında yapay zekanın ticarette nasıl kullanılabileceği konuşuldu. Dijital gümrüklerin kapsayıcı e-ticaretin sağlanmasındaki rolü, küçük ekonomiler için dayanıklılık stratejileri, küresel değer zincirlerindeki E S G risklerinin dijital yönetimi, kalkınmada dijitalleşmenin önemi ve e-ticaret çoklu ortak girişiminin nihai metninin etkileri tartışıldı. D T Ö reformuna dair beklentiler ve e-ticaretteki çıkmazların çözülmesinin önemi de gündemdeydi. Dijital kamu altyapısının sürdürülebilir ve başarılı bir şekilde nasıl kurulabileceği irdelendi. Kapsayıcı büyümeyi destekleyecek gümrüksüz dijital ticaretin kritik noktaları ele alındı. Yerel çözümlerle dijital farkın kapatılması, kalkınma amaçları için dijital ticaretin kullanımı, dijital ticaret ekosisteminin kurulması, döngüsel ekonomi bağlamında elektronik atıklar ve ASEAN bölgesindeki dijital ödeme inovasyonları değerlendirildi. Ticaret politikası merkezinde bilgi akışını hızlandırmak ve araştırma sonuçlarını politika önerilerine dönüştürmek amacıyla araştırmacılar ve politika yapıcılar arasında bir köprü kuruldu. Burada sunumlar yapıldı. Ele alınan başlıklar arasında uluslararası ticarette dijital vergilenmenin yönetimi, firma dijitalleşmesini geliştirme ve çoklu anlaşmaların küresel serbestleşmeye etkisi bulunuyordu. Ayrıca gelişmekte olan ve en az gelişmiş ülkelerdeki araştırma kurumlarının ticaretle ilgili akademik faaliyetlerini destekleyen D T Ö kürsü programının araştırma merkezi de forumda yer aldı. Burada dijital kamu altyapısının kapsayıcı büyümedeki önemi, Çin'le Latin Amerika arasındaki dijital ticaretin kolaylaştırılması ve dijital ticaret anlaşmaları ayrıntılı olarak analiz edildi. Tüm bu tartışmalar dijital ticaretin sadece teknik bir alan olmadığını, kalkınmadan sürdürülebilirliğe, kapsayıcı büyümeden küresel işbirliğine kadar pek çok boyutu olan stratejik bir mesele olduğunu bir kez daha ortaya koydu.